Selamlar değerli dostlar. Facebook hesabınıza nasıl bir web sitesi bağlantısı ekleyebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda Facebook'ta sağ üstteki üç çizgiye tıkladığımızda menü kısmı yer alıyor ve ayarlar simgesini burada seçiyoruz. Daha sonra aşağı kaydırdığımızda tercihlerin altında hedef kitle ve görünürlük, profil detaylarını seçeceğim. Hakkında kısmındayken burada iletişim bilgileri yer alıyor. Buradan da sosyal bağlantı ekle kısmını seçeceğiz. Yeni bağlantı ekle dediğimizde ise gördüğünüz gibi platform seç kısmı karşımıza çıkıyor. Burada en baştan internet sitesini seçeceğiz ve burada e, bizler eklemek istediğimiz web sitesinin e, internet adresini buraya bu şekilde yazacağız. Yazdıktan sonra kaydet kısmı ile beraber Facebook profilinize sizler dilerseniz burada web sitesi e, ekleyebiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Umarım videomuz yararlı olmuştur, işinize yaramıştır. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.